Doktorumla sohbete yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde sizlerle vücudun neredeyse her hücresinde görev alan ama çoğu kişinin eksikliğini fark etmediği bir mineralden bahsedeceğim. Magnezyumdan, çok da popüler bir mineral. Hadi biz de bu konuyu konuşalım. Erkek sağlığı üzerine, cinsel sağlık üzerine, genel sağlık üzerine etkilerini beraber tartışalım istiyorum. Modern yaşamın stresi, düzensiz beslenme, yoğun kafein ve alkol kullanımı, hatta yanlış diyetler hepsi fark etmeden magnezyum depolarımızı tüketebiliyor. Sonuçta enerji düşüyor, uykular bozuluyor, sinir sistemi hassasiyetleşiyor ve hasarlanıyor, cinsel performans ve cinsel istekte azalma görülebiliyor. Peki magnezyum neden bu kadar önemli? Hangi hastalıklarda düşer? Eksikliği nasıl anlaşılır? Cinsel sağlıkla gerçekten ilişki mi yoksa sadece bir takviye molası mıdır? Bugün bunların hepsini bilimsel ama sade bir dille anlatmaya çalışacağım. Umarım beğeneceğiniz bir içerik olacaktır diye düşünüyorum. Beğenirseniz de beğenmeyi unutmayın. Lütfen de takip edin. Bir de bu içeriklerin bilgilendirme amaçlı olduğunu da tekrar vurgulamak istiyorum. Sorunuz olduğunda en yakınızdaki hekime başvurmanızı ve gerekli tetkikleri yaptırmanızı, tanıyı ve tedaviyi yakınızdaki hekimden almanızı rica edeceğim. Peki magnezyum nedir ve neden hayati önem taşır? Magnezyum vücudumuzdaki yaklaşık üç yüzden fazla enzimin çalışabilmesi için zorunludur. Kasların kasılması, kalbin ritmi, sinir hücrelerinin iletimi, enerji üretimi ve hormon dengesini düzenler. Yani magnezyum yoksa hücreler enerji üretemez, kaslar gevşeyemez, sinirler düzgün ileti gönderemez. Bir başka deyişle magnezyum yaşamın temposunu ayarlayan biyolojik bir metronomdur. Peki magnezyumun genel sağlık üzerine faydalarını bir konuşalım. Öncelikle kalp damar sağlığı. Magnezyum damarları gevşetir, kan basıncı dengeler. Eksikliğinde kalp ritim bozuklukları, hipertansiyon ve damar sertliği riski artabilir. Sinir sistemi üzerine beyindeki GABA adlı sakinleştirici nörotransmitterin üretimi için gereklidir. Bu sayede kaygı, sinirlilik ve uyku bozukluğu gibi durumları azaltabilir. Kas sistemi üzerine kas kasılması ve gevşemesinde kalsiyumla birlikte çalışır. Eksikliğinde gece krampları, seyirmeler, kas sertliği ve halsizliğe neden olabilir. Kemik sağlığı üzerine sadece kalsiyum değil, magnezyum da kemik yoğunluğu için gereklidir. Özellikle kadınlarda osteoporoz, kemik erimesi riskini de azaltır. Metabolizma üzerine gelince de insülin direncini azaltır, kan şekeri dengesine yardımcı olur. Bu nedenle diyabetik kontrolünde yine destekleyici bir mineraldir. Magnezyum enerji molekülü olan A T P'nin, adenozin trifosfatın aktifleşmesi için zorunludur. Yani enerji üretimi doğrudan magnezyuma bağlıdır. Eksiklik olduğunda kişiler kendini sürekli yorgun, isteksiz ve bitkin hissederler. Birçok kişi bunu vitamin eksikliğine bağlar ama aslında magnezyum düşüklüğü bu tabloyu yaratan bir durumdur. Hatta sabah kahve içmeden uyanamayanların önemli bir kısmında magnezyum eksikliği söz konusu olabilir. Yine modern çağda en büyük sorunlardan biri Kronik stres. Stres hormonu kortizol arttığında böbrekler idrarla magnezyum atılımını hızlandırırlar. Yani stres oldukça magnezyum azalır. Magnezyum azaldıkça stresle baş etme kapasitemiz düşer. Bu bir kısır döngüdür aslında. Magnezyum yeterli ise sinir sistemi daha dengelidir. Bu kişi daha sakindir, odaklıdır ve enerjiktir. Ayrıca magnezyum melatonin hormonunun sentezini desteklediği için de uyku kalitesini belirgin şekilde iyileştirir. Gelelim bizim asıl mevzumuz olan cinsel sağlık üzerine etkilerini magnezyumun. Magnezyum cinsel isteği ve performansı gerçekten arttırır mı? Cevap dolaylı ama etkili bir şekilde evet. Magnezyum testosteron üretiminde rol oynayan enzimleri destekler. Ayrıca damar içi nitrik oksit sentezini arttırarak penis damarlarının genişlemesini kolaylaştırır. Bu da ereksiyon kalitesini ve süresini arttırmak anlamına gelir. Yani magnezyum doğrudan bir afrodizyak, doğrudan bir cinsel istek arttırıcı, doğrudan bir ereksiyon güçlendirici değildir ama hormon dengesini, damar sağlığını ve enerji artımını sağladığı için cinsel performansı doğal biçimde dolaylı yoldan güçlendirir. Kadınlarda da cinsel istek, yani libido, ruh hali, iyi ruh hali ve adet öncesi dönemdeki gerginliği azaltıcı etkileri mevcuttur. Magnezyum eksikliği neden olur ve hangi hastalıklarda olur? Günümüzde magnezyum eksikliği aslında çok yaygın. Çünkü modern diyetler, işlenmiş gıdalar, beyaz un, aşırı tuz, yine şekerli içecekler yoğun bir şekilde yer alıyor diyetimizde. Bunlar hem magnezyumdan fakirlerdir hem de vücuttan magnezyum atılımını arttırabilirler. Ancak bazı hastalıklarda magnezyum dengesi özellikle bozulur. Örneğin en sık karşılaştığımız diyabet idrarla magnezyum atılımını arttırır. Hipertansiyon, özellikle diüretik ilaçlar magnezyum kaybına yol açabilir. Yine sindirim sistemi hastalıkları, Crohn gibi, ülseratif kolit gibi, çölyak gibi emilim bozuklukları magnezyum emilimini azaltırlar. Böbrek hastalıkları, atılım dengesi bozulmuştur. Kronik stres ve uykusuzlukta kortizol yüksekliği nedeniyle magnezyum depoları hızla tükenir. Ağır egzersizler, aşırı terlemeler, yine kas içi magnezyum kaybı söz konusu olabilir. Fazla kafein, alkol veya şeker tüketimi emilimi engeller ve kaybı arttırır. Bazı ilaçlarda yine özellikle mide ilaçları, bazı antibiyotikler, bazı idrar söktürücülerde magnezyum eksikliğine yol açabilir. Ne olur magnezyum eksikliğinde? Hangi belirtiler olur? Eksiklik e, sinsidir aslında ama belirtileri hakikaten dikkat çekicidir. Kaslarda seyirme, kramplar, sertlikler, çabuk yorulma, güçsüzlük, uykuya dalamama, sabah yorgun olma ki bunlar hani bahar yorgunluğu olarak da adlandırılabilir örneğin. Dolayısıyla gözden kaçabilir. Yine uykuya dalamama, kalp çarpıntısı, ritim, ritim bozukluğu hissi, konsantrasyon bozukluğu, unutkanlık, sinirlilik, kaygı, depresif ruh hali, baş ağrısı, migren ataklarında artış, kadınlarda adet öncesi gerginlik, yine erkeklerde cinsel isteksizlik, ereksiyon kalitesinde azalma, uzun süreli eksiklik, kalp ritim bozukluğu, kas erimesi ve insülin direnci gibi ciddi sonuçlar da doğurabilir.
Gelin bir de magnezyumdan zengin gıdalara bakalım. Doğal kaynaklardan almak her zaman en sağlıklısı. İşte en iyi magnezyum kaynakları. Kabak çekirdeği yüz gramda yaklaşık beş yüz otuz miligram magnezyum söz konusu. Bademde iki yüz yetmiş miligram, bitter çikolatada iki yüz yirmi miligram, yine ıspanakta seksen miligram, avokadoda altmış miligram, yulafta yüz kırk miligram, tam tahıllarda yüz otuz miligram, nohutta yüz on beş miligram, muzda otuz beş miligram magnezyum bulunur. Yetişkin erkekler için günlük gereksinim dört yüz ila dört yüz yirmi miligramdır. Kadınlar için ise üç yüz miligramlar civarındadır. Yoğun spor yapanlarda, stresli kişilerde, diyabetlilerde ise bu miktar birazcık daha yüksek olabilir. Peki mutlaka takviye alalım mı? Beslenme yeterliyse takviyeye genelde gerek yoktur. Ama yukarıda sayılan risk gruplarında, bahsettiğimiz hastalıklarda magnezyum takviyesi faydalı olabilir ama tetkiklerde magnezyum eksikliğiniz var ise bunu da buraya özellikle söylemek istiyorum. Emilim açısından en etkili formlar hangileri? Magnezyum sitrat özellikle sindirimi kolaydır ve kas gevşetici etkisi vardır. Magnezyum glisinat sinir sistemi için idealdir. Magnezyum malat ise enerji desteği sağlayacak. Oksit formu ucuzdur ama emilimi düşüktür. Takviyeye başlamadan önce mutlaka ama mutlaka bütün takviyeler için bu geçerli. Tetkikler yapılmalı. Eksiklik varsa ve bu eksiklik doğal yollarla yerine konulamıyorsa, fazla atılım söz konusuysa, emilim bozukluğu varsa takviye alınmalıdır. Özellikle böbrek hastalığı olanlar, az önce bahsettiğimiz gibi diüretik ilaç kullananlar, yine kalp hastası olanlar, diyabet olanlar mutlaka hekiminizden alın bunları diyoruz. Peki mitler ve gerçeklere gelelim. Ne kadar çok alırsam o kadar faydalı. Tabii ki de yanlış. Fazlası, magnezyum fazlalığı, ishal, tansiyon düşüklüğü ve hatta böbrek yüküne neden olabilir. Magnezyum sadece kas krampları için önemlidir. Hayır. Az önce bahsettik. Kalp, beyin, hormon, cinsel sağlık dahil çok daha geniş etkileri söz konusu. Stres magnezyumu azaltır mı? Doğru. Bu nedenle stresli dönemlerde beslenmeye özellikle dikkat etmek gerekir. Magnezyum testosteronu arttırabilir mi? Evet. Özellikle spor yapan erkeklerde bu etki bilimsel olarak kanıtlanmış durumdadır. Sonuç olarak magnezyum vücudun yakıt sistemini, sinir ağını ve hormon dengesini birlikte yöneten sessiz bir kahramandır. Enerjiyi düşürür, eksikliği enerjiyi düşürür, ruh halini bozar, uykuyu etkiler ve cinsel isteği azaltabilir. Ama iyi haber şu ki doğal beslenme, yeterli uyku, stres kontrolüyle magnezyum dengesini korumak gayet de kolaydır. Unutmayın, küçük bir mineral büyük bir fark yaratır. Sağlığınızı desteklemek için sofranıza biraz daha yeşil, biraz daha doğal gıdaya yer açmanız aslında bunun için yeterlidir. Eksikliği varsa yerine koyabilirsiniz. Takviye için mutlaka hekimlerinizden tetkiklerinizi yaptırtın. O zaman takviye başlayın. Her şeyde olduğu gibi bu molekülde de, bu mineralde de kendi düşüncemize göre takviye almaktan ziyade tetkiklerle, hekimlerin önerileriyle ilerlemeniz ve mümkün mertebe eksikliğe neden olacak bir hastalığınız yoksa doğal yollarla bunu karşılamanız gayet yetecektir. Ben bu bölümü bitiriyorum. Bence güzel bir bölüm oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın efendim. Görüşmek üzere.